Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ı yine oynayacağız. Şimdi görevlerimize bakalım. Görevlerimiz yok. Neyse biz yine de bir şeyler oynarız. Bunu bitirdim arkadaşlar. Ve şimdi sizinle birlikte tek hesaplaşma oynayalım. Ama canımız azalınca dolmuyor. Sadece sosisleri yiyerek doluyor arkadaşlar. Şöyle oyunumuza bir başlayalım. Arkadaşlar şöyle başladım. Mendimizle giriyoruz oyunumuza. Ha, başladık. Aa, ben buranın başka bir şekil olacağını biliyordum ya. Herhalde değişti buralar. Şu aşağıda bir tane sosis var ama insan pek gitmek istemiyor. Orada Sandy. Hayır, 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 hayır. Öldürme. Hop, bay bay kanki. Şunu şöyle alalım. Bir yandan yükleri alıyoruz arkadaşlar. Bir yandan da killeri alıyoruz. Loot. Lootları toplamayı unutmuyoruz. Şuradan da şunu alalım. Chester'ımızı aldık. Kimle kaldı tek hesaplaşmaya? Aha, alan dışında öldü. Şimdi kesit rastlamadan hmm, hangi karakterle oynasak arkadaşlar? Hmm, şu karakter yeni geldi. Hank. Kostüm yok daha ama alabiliyorum. Yok, yedi yüz yirmi üç tane varmış bende ya. <laughs> Bende de yok ki. Yirmi dokuz elmas istiyorum ama ben kırk beş elmasım var. Hiç harcayamam hiç elmaslarımı vallahi. Şey sonunda zaten yirmi beş yirmi beş biriktiren bir tane yetmiş beş gelecek. yüzü daha çarparsak bin yani alabiliyoruz karakterin e, şeyini, hiç yirmi dokuz elmas harcamaya falan gerek yok yani. Dimdik bine saymış oluyoruz. yüz yedi sekiz dokuz on. Şimdi yine girdik oyunumuza, Hank'ımıza bakalım. Hank ne kadar iyi. Bay bay. Hop sana bay bay. Sana da. Ulan ismini Colette koymuş. Hank'ımızı olamadık. Birinci. Çünkü e, adam biraz yanımıza çok geldi de.
Çok gelmemesi lazım. Hadi arkadaşlar. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda siz Brawl Stars'ı oynuyor musunuz? Yoksa benim gibi oynam e, oynuyor musunuz, oynamıyor musunuz? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Oynayanlar oynayanların kaç karakterleri var lütfen yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Hadi ben Brawl Stars oynuyorum desinler. Videoda like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle Brawl Stars videoları çekmemi istiyorsanız videoya abone olup like atın. Tamam. Anlaştık. Biraz çok kasıyor. Hayır, yemek aldı. Olamaz. Şuradan bir tane daha Bonnie gel. Bonnie, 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 Bonnie. Oradan gitti. Yes. altı tane. üç iki bir üç. Kaç vuruyoruz? Şimdi orada bir tane vardı. Şimdi orada bir tane çıkıyor. Şunu alalım. on bindi. Ya ha şap ha. Sonunda aldık. Canımız efsane bir şekilde az. Şimdi şöyle yapalım da belki bizi önümüze çıkarlar. Şuna basalım. Oh, yedi bin oldu. iki bin tek atarız. Bay bay. beş bin vurduk Bonnie'ye. Acaba kaç yüklüydü o ya? Şimdi tekrar oyunumuzu bir daha verelim. Arkadaşlar oyunumuz başladı. Şimdi yanlışlıkla açtım, onu bir şey kapatalım. Ve şimdi oradan gidene kadar bu dolar. Hop. Fırlatma. Şimdi şunu iki bin beş yüz dört yüzünü bini vuralım. Şu aşağıda da iki yükün olması lazımdı ama almışlar yükleri. Şu anda daha çok sarsıntımız var. Ee, canımız bayağı bir şekilde azdı. Arkadaşlar Leon'la girmeye ne dersiniz? Leon'la gireyim. Bakalım Leon'la turu kazanabilecek mi? on seviye Leon. on seviyelik bir karakter bu turu kazanabilir mi? Bilmiyorum pek ama kazanabilir bence ya. Çünkü on seviye Leon. Bir de rütbesi çok arkadaşlar. E, <clears throat> böylece karakterler daha çok geliyor. Evet arkadaşlar, ben bu arada e, bu turdan sonra size içerik içerik üreticisi kodu söyleyeceğim. Yani e, dükkanda oluyor o, Brawl Stars oynayanlar için. İsteyenler de yükleyip oynayabilir.
Hem e, yorumlara yazacağım içerik üreticisi kodunu. Hem de burada e, ekranda e, yazacağım kendim yani. Size iki tane göstereceğim. Belki birini unutmuşumdur. Belki de hala biliyorumdur. Yani pek bilmiyorum ama belki birini tek biliyorum. Diğerini bilmiyorum. Orada Pam var. Şurada Byron. Şu ikisi girdi birbirlerine. Ben arkadan gelirim. Sinsiyi. Şunu da alayım. Ah, fark etti ya. Hayır, kasıyor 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 kasıyor. Kasma. Hayır ya. Yanında ama evet arkadaşlar, e, verdiğim söz gibi şuradan dükkana girelim. Şimdi arkadaşlar dükkanda size içerik, içerik üreticisi kodunu söyleyeyim. Bunu aslında e, Brawl Stars oynayanlar kendisi yazabilir. Şuraya giriyorsunuz. Şuradan kod var ya arkadaşlar. Kodu gir diyorsunuz. Burada J büyük olarak O J J yazıyorsunuz. O küçük ama bir tane de J koyuyorsunuz. O J de büyük. J J. Sonra bir tane daha O koyuyorsunuz. J J N A S. Jojonas. Böyle gir diyorsunuz. Ve içerik üreticisi koduna girmeye çalışıyor ve giriyor. Jojonas. Sonra bunu değiştir. Ee, siz değiştire basmayın. Ee, B R W Brawl Brawl King. Bu benim kodum değildi. Heh. Siz neyse siz yani Jonas Jo Jo Jonas yazarak böyle yapabilirsiniz. Yani bu size dükkanda yardımcı oluyor bu kod arkadaşlar. Nasıl mı yardımcı oluyor? Ee, yani şimdi şöyle bir göstereyim. İşlem beklemede artık kişi destekliyor. Ve artık Jojonas e, hesabı bizi desteklemek durumunda. Yani şu anda burada e, size özel indirimler yapıyor. Şimdi iki yüz otuz yedi elmas diyor arkadaşlar. yüz doksan dokuz elmas yapıyor. Bakın her şey indirimli oluyor. Gördüğünüz gibi.
Yani böyle Jojo'nun aynı e, düşünün, böyle yorumlara yazacağım eğer aklınızda duramıyorsa. Bakın yüz kırk dokuz elmastan yüz elli dokuz elmas yok. Çok iyi. yetmiş dokuz elmastan altmış dokuz elmas. Yani bana çok yardımcı oldu. E, kırk dokuz elmas yerine yirmi dokuz elmasla karakter kostüm aldım yani. Çok güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelmek bulunmaktayız. Lütfen aşağıya abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.